Evet arkadaşlar, Borsa Ofis kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Alcatel Lucent Teletaş Telekom AŞ'nin hisse analizi paylaşacağız. Her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece analiz sonucudur. Buradan çıkan veri, sonuç ve datalara göre pozisyon açılmaz, pozisyon kapatılmaz ve herhangi bir yatırım işlemi yapılmaz. Şimdi analizimize gelirsek bir günlük grafikte Alcatel'in 20 lira 90 kuruştan başlayan yükseliş trendi 128 lira 10 kuruşta son bulmuş olup bu yükseliş trendinin düzeltmesi Fibonacci 0618 noktası olan 61 lira 85 kuruş görünmekte. Buradan bir düzeltme dönüşü beklenebilir pozitif uyumsuzlukla. Eğer burada bir düzeltme yapmayıp daha aşağı seviyeleri görmek isterse kendisi daha aşağı seviyelerde 43 lira 85 kuruş seviyelerini görebilir. Ama beklenen her zaman 0618 61 lira 85 kuruş seviyesinden dönmesidir. Bazı istisnalarda 0786 noktasına da inebilir. 0618 noktası olan 61 lira 85 kuruştan dönüş gösterirse kendisine hedef olarak 168 lira 75 kuruşu göstermektedir Alcatel için. Ancak dediğimiz gibi istisna olarak eğer 0786 noktası olan 43 lira 85 kuruş inip buradan dönüş gösterirse o zaman da kendisine hedef olarak 145 lira 85 kuruşu göstermektedir. Şimdilik 0618'in dönüşü beklenmektedir. Hissede videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Kanalın daha interaktif paylaşımlar yapılması için teşekkürler.